Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda iPhone on iki serisini inceleyeceğiz. Hadi videoya geçelim, iyi seyirler. Yeni iPhone on iki serisi ülkemizde dört farklı model ile bizi karşılıyor. Bunlar iPhone on iki, iPhone on iki mini, iPhone on iki Pro ve iPhone on iki Pro Max. Apple dört iPhone on iki modelinde de bizleri beş G teknolojisi ile karşılıyor. Fiyat kısmına geldiğimizde iPhone on iki mini'nin fiyatı altı yüz doksan dokuz dolardan başlarken, iPhone on ikinin başlangıç fiyatı ise yedi yüz doksan dokuz dolar, iPhone on iki Pro'da dokuz yüz doksan dokuz dolar olan başlangıç fiyatı iPhone on iki Pro Max'te bin doksan dokuz dolar olacak. Köşeli tasarımı ile dikkat çeken iPhone on iki eski modeli olan iPhone beşe benziyor. A on dört Bionic çip ile gelen iPhone on iki serisinin en küçük modeli olan iPhone on iki mini, beş nokta dört inçlik Super Retina X D R ekran bulunuyor. iPhone on iki ise altı nokta bir inçlik Super Retina X D R ekran ile geliyor. Her iki modelde de altmış dört gigabayt, yüz yirmi sekiz gigabayt ve iki yüz elli altı gigabaytlık depolama seçenekleri bulunuyor. on iki megapiksellik çift arka kameralı iPhone on iki mini ve iPhone on iki modelleri, Lightning konektörünün yanı sıra on beş watt'a kadar kablosuz şarjın desteklendiği manyetik MagSafe kablosuz şarj teknolojisini de barındırıyor. Etkinlikte sahneye çıkan Apple'ın asıl amiral gemisi ise iPhone on iki Pro modelleri oldu. Bu modellerden biri olan iPhone on iki Pro, altı nokta bir inçlik Super Retina X D R ekran ile, iPhone on iki Pro Max ise altı nokta yedi inçlik Super Retina X D R ekran ile geliyor. A on dört Bionic çip barındıran her iki modelde de ışığın nesnelerden yansıma hızını ölçerek içinde bulunduğunuz ortamın derinlik haritasını oluşturabilen yeni LiDAR tarayıcının yanı sıra üçlü arka kamera bulunuyor. yüzde kırk yedi daha büyük sensörlerin kullanıldığı iPhone on iki Pro modelleri, daha fazla detay yakalamak için ışıklı alanları, gölgeleri ve konturları otomatik olarak iyileştiriyor. Bu arada Apple, iPhone on iki serisiyle birlikte kutu içerisinden çıkan kulaklık ve şarj adaptörü uygulamasına da son veriyor. Yeni iPhone'ları alanlar, kutularını açtığında cihazla birlikte sadece Lightning kablosu ile karşılaşacaklar. Son olarak cihaz suya ve toza karşı dayanıklıdır. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.